Eh maşallah. Asante kaka. E, kurban etleri e, yaklaşık üç ton pirinçle beraber dağıtıma başladı. Bir kısım insanlar burada, bir kısmı başka bölgelerde. Dağıtımı tamamlayacağız. E, biraz sonra hastaneye yaklaşık bin kişilik bir yemek hazırlandı. Onlar teslim edilecek. Ee, yarınki programımızı da İslam Üniversitesi'nde yaklaşık dört bin öğrenciye e, piknik programı hazırladık. Daha sonrasında da Masai bölgesine geçip orada da kurbanlarımızı kesip yine orada da yemekli bir şekilde insanları dağıtmayı planlıyoruz. Morogoro Devlet Hastanesi'ne geldik. Şimdi yemekleri görevlilere teslim edeceğiz. Onlar da hastalara, hasta yakınlarına ve çalışan personellere ikram edecek. Bu poşetlerde kurbanların bağırsakları, derileri, kafaları vesaire var. Ee, yani kurbanın hiçbir şeyinin israf olmadığını görmeniz adına bu videoyu çekiyorum. Gördüğünüz gibi insanlar bu bağırsakları almak için bile birbirlerini eziyorlar. Allah yardımcılar olsun.
Idi Mubarak. Mm. Inshallah, inshallah.